Başkanımız.
Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın, sivil toplum kuruluşlarıyla buluşmaya ve görüş alışverişi yapmaya devam ediyor. Kocaeli Girişimci İş Adamları Derneği Başkanı Aydın Burgul, Emniyet Teşkilatı Vazife Malulü ve Şehit Aileleri Vakfı Kocaeli İl Başkanı Esat Muratoğlu ve Başiskele Kızılay Şube Başkanı Oğuzhan Keleş ile yönetimlerini makamında ağırlayan Başkan Büyükakın, konuklarıyla birçok konuyu ele alma şansı da yakaladı.
Bizim Emniyet Vakfı, Emniyet Şehit Aileler Vakfı Sayın Başkanım. Ee,
Toplantıda Başkan Büyükakın, sivil toplum kuruluşları temsilcilerine şehrin sosyal ve ekonomik kalkınması için birlikte hareket etmenin önemine vurgu yaptı. Kent yönetimleriyle sivil toplum arasındaki işbirliğinin güçlendirilmesinin bir şehir için önemli olduğunu da dile getiren Başkan Büyükakın, sivil toplum kuruluşları, yerel yönetimlerin politika oluşturma süreçlerine katılımı konusunda kritik bir rol oynamaktadır. Biz bunu bilerek hareket ediyoruz, dedi. Görüşmeler boyunca, kentin çeşitli sosyal ve altyapısal ihtiyaçlarına yönelik projelerin değerlendirildiği, sivil toplum kuruluşları bu süreçte nasıl daha etkin bir şekilde rol alabilecekleri konusunda fikir alışverişinde bulunuldu.
Sadece Mustafa Çöpoğlu yok. Bu noktada Kocaeli'de kan bağış merkezimizin ifadesi Kocaeli'nin en geniş ve yoğun katılımlı kan bağış kampanyası oldu.